Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Benim keyfim yerinde. Bunun sebebi dört yüz aboneyi an itibariyle geçmiş olmam arkadaşlar. Şu anda dört yüz iki aboneye ulaşmış bulunmaktayım. Ve beş yüz aboneye doğru hızla ilerliyoruz. Bu zamana kadar bana destek veren, yanımda olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar buradan. Hepiniz gerçekten çok iyi insanlarsınız ve beni dört yüz aboneye ulaştırdınız. Bayağı güzel oldu benim için. Bir yılda dört yüz aboneye geçtik ama yılların pek bir önemi yok arkadaşlar. Sonuçta oynadığımız oyun belli. Türkiye kitlesi de belli. Yani dört yüz aboneye geçmek gerçekten bir başarıdır bu oyunda. Ben de bu oyunu seviyorum. Oynamayı da seviyorum ve video çekmeyi de seviyorum. Bu şekilde devam edeceğiz o yüzden. Hepiniz desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ee, daha iyi aboneler için, daha yüksek aboneler için. Şu an dört yüz kişi benim için gerçekten yüksek bir abone. Çünkü dört yüz insan bir yerlerde beni izliyor. Daha doğrusu dört yüzden fazla insan. Bu yüzden tekrardan hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu videoda ufak bir duyuru da yapacağım sizlere ama ondan önce videomuza geçelim. Yeni karakterimizi alalım ve elit pesimizi alalım. Elit pesi geldiği gibi almayı düşünüyorum. Hemen alalım o zaman arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. En sonunda önemli, çok önemli bir duyuru yapacağım. Yeni karakterimiz var burada. Nairi'yi alalım. Evet, Nairi karakterini aldık. Nairi'nin özelliğini bilmeyenler varsa arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhafız duvarınızı korumanıza sağlıyor galiba. Böyle yüzde yirmi mevcut dayanıklılığı tamir eder diyor. Biri ateş ettiği zaman tamir ediyor duvarınızı. Gerçekten güzel bir özellik ama ben kullanmam büyük ihtimalle. Burada da bunun seti varmış. Setine gerek yok. Setli şeyleri sevmeyiz hocam. Şimdi karaktere bakalım. Burada var değil mi? En üstte mi geldi? Aynen, en üstte Nairi karakterini görüyoruz. Şimdilik kalsın abi, gerek yok. Skyler'ımızı alalım. Sadece K karakterimiz yok. O da bir ara alırız illaki. Evet, bu elmaslarla direkt elit pesi alacağım arkadaşlar. Bunun sebebini zaten söyleyeceğim şimdi sizlere. Hemen elit pesi geldiği gibi sömürelim abi. Bu da bizim farkımız ve kalitemiz olsun arkadaşlar. dört yüz abone özel elit pesi geldiği anda alıyorum. Bu da bizim kalitemizdir. Kimse almadan biz alalım hocam. Yani hazır dört yüz aboneye geçmişiz. Sizlere özel şöyle bir elit pesi sömürdüm. Ee, hemen abi setimizi falan her şeyimizi alalım.
Bu arada Elite Pass gerçekten güzel arkadaşlar. Sadece setlerin kafasını beğenmedim. Hani böyle astronot kafaları olmamış hocam ya. Kafalar gereksiz ama setler gerçekten güzel. E, Kar doksan sekiz falan gereksiz. Bunlar tabii Kar doksan sekizin kralı var bizde. Şöyle en sondaki şeyler güzel arkadaşlar. Mesela el bombası hoş. E, bu şey hoş. Ölüm kutusu gerçekten çok hoşuma gitti. E, buradaki pardon ölüm kutusu bu galiba. Bu neydi abi? Asteroid. Ee, asteroid büyük ihtimalle Kaykay abi. Oo, bu Kaykaysa var ya. Sabah akşam bunu kullanırım bu arada. Çok iyi cidden. Çanta da çok iyi arkadaşlar. Hani Elite Pass genel olarak bayağı iyi. Burada da setimiz var. Dediğim gibi kafası kötü ama vücudu falan gerçekten çok hoş. Pantolon özellikle gayet iyi diyebiliriz. Genel anlamıyla bu Elite Pass değer arkadaşlar. altı yüz elmasa kesinlikle. Tabi zam geldi. Biliyorsunuz zaten zama özel video da yapmıştım. Ama sizlere dediğim gibi üyelikleri yapıştırın. Elite Pass'i şu an almamın sebebi üyeliğimi almış olmam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bin altı yüz elmas gelecek üyelikten. Ee, yaklaşık altı tane haftalık üyelik aldım. Şu an otuz üç günü kalmış, görüyorsunuz zaten. Kesinlikle bir sürü üyeliği aynı anda alırsanız daha karlı olursunuz. Haftalık üyelikleri yapıştırın hocam. Aynı anda dört beş tane olur veya beş altı tane. Ne kadar alabilirsiniz alın. Kesinlikle sizlere nacizane tavsiyemdir. Evet, buradan setimizi de açtık sizlerle birlikte. Hatta sizin için şu seti giyelim. Evet hocam, şöyle setimizi tamamen giymiş olduk. Aa, yanımdaki şeyle de çok uyumlu oldu yoldaşla bu arada. <laughs> Bayağı bir güzel oldu. Ee, güzel set arkadaşlar, hiç kötü bir set değil bence. Kafası sadece kötü. Dediğim gibi kafası. Ama videoda bir kafayı da kullanayım ben. Kafa da böyle değişik gözüküyor abi. Hoş, içinde bir tane şey var. Bizim uzaylı var ya, yoldaş. Aynı uzaylıya benziyor. Herhalde uzaylı o. Bildiğin aynısı abi. Büyük ihtimal budur yani. Evet arkadaşlar, duyuru kısmına geçeceğiz. Ondan önce aldığımız şeyleri de bir gösterelim. Yeni bir tane aracımız var burada, görüyorsunuz. Ki bu araç bence güzel bir araç. Bunu da kullanabiliriz şu anda. Bu aracı kuşanabiliriz. Onun dışında bir sancağımız, sancak. Evet, böyle bir sancağımız var ve güzel bir sancak ama dediğim gibi bunu da kullanmaya gerek yok. Burada da yine Nairi karakterimizin avatarları görüyorsunuz arkadaşlar. İki tane Nairi karakterinin avatarını almış bulunduk. Burada da böyle bir Kar doksan sekiz deseni aldık. Büyük patlama. Yani deseniniz yoksa güzel bir desen. Tabii ki özelliği yok ama Elite Pass'i aldığınızda en azından tatlı bir Kar doksan sekiz deseni bulabilirsiniz buradan kendinize.
Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna geldik. Ee, son bir kez sizlere duyuru yapacağım ve videoyu bitireceğim. Bildiğiniz gibi sizlere demiştim TikTok hesabı açtım diye arkadaşlar. Ama TikTok yerine daha iyi bir yer olan Bigo Live'da canlı yayınlara başlamayı düşünüyorum. TikTok hesabı sadece öylesine durması için açmıştım zaten. Ee, böyle arada güzel videolar çıkıyor TikTok'ta ama Bigo Live'da canlı yayınlar yapacağım arkadaşlar. Bigo Live yayıncısı olmayı düşünüyorum. Bunun sebebi de zaten Bigo'daki insanların genel olarak yani Nimo'dan daha iyi olduğunu söylemeleri. Ben de bu yüzden Bigo Live'da yayın açmak istedim. Nimo'da daha paralı ödüller atılıyormuş ama Bigo Live'da daha ücretsiz ödüller atılıyor arkadaşlar. Ben de ücretsiz ödüller atma taraftarıyım yani. Bana ücretsiz ödüller atarsanız daha iyi olur. Bu yüzden sizlerden tek isteğim beni Bigo Live'da takip etmeniz arkadaşlar. Bigo Live'ın zaten ben yorumlar kısmında ve açıklama kısmında I D'mi, ismimi atacağım arkadaşlar. Yazacağım oraya. İsterseniz I D'mi yazabilirsiniz arama yerine Bigo Live'da. İsterseniz de e, benim ismimi yazarak ulaşabilirsiniz. Hepsi büyük harfle Ecel altmış bir yazarsanız birleşik Ecel altmış bir beni rahat bir şekilde bulacaksınızdır zaten. Şu an sekiz takipçim falan var Bigo Live'da. Bu yüzden desteğinize çok ihtiyacım var. Şu an kanaldaki dört yüzden fazla aboneye sesleniyorum. Hepiniz Bigo Live'da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına ve yorumlar kısmına kesinlikle bakın bu yüzden. Bigo Live'da bugün, yani bu akşam ilk yayınımı açacağım arkadaşlar. Hayatımda ilk kez yayın açacağım gerçekten. Ve Bigo Live'da Free Fire'da var zaten. Bu Baba gibi isimler veya, e, S D N Game var YouTube'da biliyorsunuz. Yani Serkan abi. E, bu isimler Bigo Live'da canlı yayınlar yapıyorlar şu anda. Onlar da bu yüzden Free Fire'da, yani Free Fire'ı geliştiren insanlar zaten Bigo Live camiasında. Ben de yani Bigo Live camiası arkadaşlar Free Fire'da da oynuyor. Free Fire'da yani oynuyorlar. Free Fire kitlesi orada da var diyebiliriz. Tabii ki ana menü birazcık sıkıntılı Bigo Live'ın. Yani görebileceğiniz şeyler sizi, e, farklı bir insan yapabilir arkadaşlar. Ana menüye bu yüzden fazla odaklanmayın. Odaklanmanız gereken şey Free Fire YouTuber'ları. Yani ben. E, beni takip etmeniz hepiniz için çok iyi olacaktır arkadaşlar. Çünkü efsane yayınlar yapacağım. Haberiniz olsun. Yayında beni daha, daha iyi görebilirsiniz. Canlı yayında bol bol konuşuruz, sohbet ederiz. Ben de zaten sohbet için yani genel olarak ve oyun için böyle açacağım. Hepinizi dediğim gibi Bigo Live'a bekliyorum. Beni özel takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bigo Live'a girdiğiniz zaman arama yerine beni yazıp bul-, bulduğunuz arkadaşlar en altta takip etin yanında bir tane yıldız göreceksiniz. Bu yıldıza basarsanız özel takibe beni alırsınız. Ve özel takipte yayın açtığım anda bana ulaşabilirsiniz rahat bir şekilde. Bu yüzden Dediğim gibi Bigo Live'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Özel takibinizi hepinizin bekliyorum. Yorumlarda ve açıklama kısmında var. Unutmayın. Bu zamana kadar bana destek olan herkese gene sonsuz teşekkür ediyorum buradan. Ve hepinizi Bigo Live'a bekliyorum arkadaşlar. Şu an bu benim YouTube'daki yüz elli beşinci videom ve en fazla izlenen videom beş bin izlenmiş. Dediğim gibi hepinize sonsuz teşekkürlerimle beş bin izlenmek benim için aşırı büyük bir başarı abi. Yani en fazla beş bin izlenmiş video ve beş bin kişi beni izlemiş, anladınız mı arkadaşlar? Gerçekten aşırı güzel bir şey bu. Tabii ki de beş bin kişi değil yani. İlla ki videoyu iki üç kere izleyenler de var ama anlık yani bayağı bir kişi izlemiştir videoyu arkadaşlar. Kanalın yani abonesinden fazla kişi rahat izlemiştir. Hepinize son kez teşekkürlerimle videoyu burada bitirelim. Ee, açıklama kısmında benim hesaplarımı vesaire bulabilirsiniz zaten. Ama sizden tek isteğim beni Bigo Live'dan takip etmeniz arkadaşlar. Bigo Live'da şu an aşırı desteğe ihtiyacım var. Bigo Live'a her gün girdiğinizde size ücretsiz hediyeler verecektir. Bu hediyeleri bana yollarsanız çok mutlu olurum. Bunu da nasıl yapacaksınız? Yayına giriyorsunuz arkadaşlar. Alt tarafta sağ altta bir tane hediye kutusu var. Hediye kutusuna tıklayın ve en sağında, hediyenin en sağında e, bir tane çanta olacak böyle küçük. O çantaya tıklayarak kendi çantanızdaki ödülleri bana ücretsiz bir şekilde yollayabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. E, dediğim gibi bugün yayınımı açacağım. İlk yayınımı açacağım arkadaşlar. Akşam saat kaçta bilmiyorum. Siz beni özel takibe kesinlikle alın. Ve yayın açtığım anda gelin, ulaşın bana arkadaşlar. Ee, bu akşam ilk yayınımı açıyorum. Hayatımda ilk kez canlı yayın açacağım ve oyunda sizlerle birlikte muhabbet falan ederiz. Ee, dediğim gibi çok uzattık arkadaşlar. Yani video on dakikayı geçti ama bunu Bigo Live için yaptım. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Instagram'da da aktif olarak bulunuyorum zaten. Hikayelerimi falan bakabilirsiniz oradan, Bigo Live ne zaman atacağım falan. Ee, yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.